Üçlü kararnameyle atılanlar da oldu.
Resen emekliler.
Resen emekli edildi. Ama onlardan bazıları mahkemeye gitti, kaybettiler ama bazıları kazandılar. Kazananlar o geçmiş dönemdeki bütün hak ihlallerinin tamamı kendilerine geri teslim edildi. Rütbeleriyle beraber, yerleriyle, konumlarıyla beraber. Dışarıdaki memuriyette de böyledir zaten. Yani normal 657'ye tabi bir memuriyet sisteminde de eğer kişiler haklılıklarını, idarenin haksızlığını mahkemece teyit ettirebilirse, ispatlayabilirse, isterse 10 sene önce atılmış olsun, ihraç edilmiş olsun, 10 yıllık geriye dönük şeyini aldığı gibi geri kendi nereyi işgal ediyorsa oraya da geri tekrar iade ediliyor.
İade edin.
Ama bizimle ilgili böyle bir şey olmadı.
Sizde böyle bir şey olmadı mı?
Niye olmadı? Çünkü anayasa değişikliği ve yasal çalışmada geriye dönük böyle bir şey yansıtılmamış yani.
Geriye yürüyemeyeceği için yürütülmemiş.
Geriye yürütülmemiş yani. Geriye yürütülmemiş. Geriye yürütülmediği için de idare hukuku açısından bakıyor mahkemeler. İdari hukuk açısından baktığında da sizi geriye doğru işletemiyoruz. Ancak günümüzden bundan sonrası şey yapılıyor diye mağduriyet.
Ama mağduriyet 28 Şubat'ta mesela yaşanmış.
Tabii benim şahsım mesela 14 yıl bu mağduriyeti yaşamışım.
Mesela.